Misafirlerimiz ve mensubu olmaktan gurur duyduğumuz Biga halkı. Çocuklarımız için büyük bir hayali gerçeğe dönüştürdüğümüz ve adını doğduğu topraklardan almış olan DadaLand, yani Dadalar Diyarı'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Kurucular adına konuşmasını yapmak için Sayın Ümit Demirhan'ı mikrofona davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanım, çok kıymetli Cumhuriyet Başsavcımız, Emniyet Müdürüm, Jandarma Komutanım, protokolün saygıdeğer üyeleri, değerli basın mensupları, şehir dışından teşrif eden sevgili konuklarımız, kıymetli misafirlerimiz ve mensubu olmaktan gurur duyduğumuz Biga halkı. Bugün burada sadece bir işletmenin değil, aslında çocuklarımızın geleceğine, ailelerimizin huzuruna ve Biga'mızın sosyal yaşamına değer katacak bir yaşam alanının kapılarını açıyoruz. DadaLand iki kurucusunun hayalleri, mesleki birikimleri ve sevgisiyle doğdu. Diğer iki kurucu ise buna inandı ve yoldaş oldu. Kurucularımız Sibel Demirhan ve Nadire Bilgin, çocuk gelişimi mezunu. Her ikisi de 25 yılı aşkın anaokulu öğretmenliği ve yöneticiliği yapmış, nesiller yetiştirmiş, okul öncesinden liseye kadar çocuklarımızla birlikte olmuş değerli eğitimciler. Bu yola inanmış ve her türlü desteği vermek için elinden geleni esirgememiş diğer iki kurucu Nevzat Bilgin ve ben Ümit Demirhan olarak bir araya geldik ve bu hayali gerçek kıldığımıza inanıyoruz. Bizler biliyoruz ki bir çocuğun yüzündeki tebessüm geleceğimizin en büyük güvencesi. İşte DadaLand bu tebessümlerin çoğalması için var. Burada farklı alanlarda çocuklarımızın gelişimine katkı sağlayacak özel bölümler hazırladık. Dada Park'ta çocuklarımız oynayacak, eğlenecek ve aynı zamanda öğrenecek. Dada Kafe'de velilerimiz çocuklarını izlerken lezzetli yiyecek ve içeceklerin tadına bakabilecek. Dada Parti alanında doğum günleri kutlayacağız. Çeşitli atölye çalışmaları yapacağız. Dada Büfe'de ise öğrencilerimiz sağlıklı ve bütçe dostu ürünlerle tanışacak. Biz Dadaland'i sadece bir oyun alanı olarak görmüyoruz. Burası çocuklarımızın güvenle büyüyebileceği, ailelerin gönül rahatlığıyla vakit geçirebileceği, topluma değer katan bir buluşma noktası. Kısaca DadaLand, Biga'mızın çocuklara armağanı. Bizler bu yola çıkarken biliyorduk ki en kıymetli yatırımlar taş, bina ya da eşya değiller. En kıymetli yatırım çocuklara yapılan yatırımlardır. Bugün burada açılışını yaptığımız DadaLand işte bu inancın somut bir yansımasıdır. Desteğini ve varlığını esirgemeyen tüm dostlarımıza, ailelerimize ve Biga halkına teşekkür ediyoruz. Dadaland'in Biga'mıza, çocuklarımıza ve ailelerimize hayırlı olmasını diliyorum. Sözlerime son verirken sizleri bu büyük hayali birlikte kutlamaya, çocuklarımızın kahkahalarıyla büyüyecek bu alanı sahiplenmeye davet ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Kıymetli hemşerilerim, az önce ifade edildiği gibi bu işin içinden gelen Bigalı hemşerilerimizin Biga'nın önemli bir caddesindeki yeni bir anlayışla faaliyete sokmaya gayret ettikleri mekanın açılışı için burada toplanmış bulunuyoruz. Umarım az önceki açılış konuşmasında belirtildiği gibi bu farklı anlayış Bigalılar, Bigalı hanımlar ve aileler tarafından uzun yıllar benimsenerek işletme faaliyetine devam edecektir. Bu farklı anlayışla ilgili Biga'ya böyle bir işletme kazandırdıkları için girişimci gruba teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Önce hane halkına, ardından da Biga ekonomisine.
Sayın Belediye Başkanlarım, kıymetli protokolümüz, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili yavrularımız, basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün gerçekten de güzel bir işletmenin açılışı için bir araya geldik. Bu mekanda yavrularımız, çocuklarımız hem gülecek, hem eğlenecek, hem öğrenecek. Bununla birlikte de ebeveynleri de, velileri de çocuklarımız eğlenirken daha böyle hoş vakit geçirebileceği, sohbet edebileceği bir ortam olacak. Biga'da bu anlamda ben de şahsen bir ihtiyaç, bir eksiklik olarak gördüğüm bir alandı. İnşallah hayırlara vesile olur. Burada çocuklarımız mutluluk içerisinde, esenlik içerisinde hoş vakit geçirirler. Ebeveynleri de keza aynı şekilde hoş vakit geçirme imkanları olur diye ümit ederek tekrardan bu güzel işletmenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Müteşebbislerimizi de ayrıca tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın İlçe Vaizine açılış için dua okuması sebebiyle mikrofonu veriyoruz.
Sayın Kaymakamımız ve değerli büyüklerimizden izin alarak bir güzel müjde vererek duaya geçmek istiyorum. Çocukları sevindirenlere ayrı bir cennet olduğunu biliyor muydunuz? Bir daha söylüyorum. Çocukları sevindirenlere ayrı bir cennet var. Demek ki onlar için ne yapsak az, onlar için neyi geliştirsek, neyi düşünsek, neyi planlasak az. Allah Celle Celaluhu onları iki cihanda inşallah göz gönül aydınlığı eylesin bizler için, hepiniz için, hepimiz için. Buyurun, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu hayrur razikin. Sadakallahul azim. Ya Rabbi, senin rızan için açılmış olan şu güzel iş yerimizi hayırlara, bereketlere, sevgilere, rahmetlere, güzelliklere, kardeşliklere vesile eyle. Yavrularımızı iki cihan saadeti nasip eyle.
Onlar için yaptıklarımızı makbul eyle. Ya Rab, onları da bize de kazalardan, belalardan, kötülerden, kötülüklerden muhafaza eyle. İşlerimizi açan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eyle. Onları da bize de kazalardan, belalardan, kötü insanlardan uzak eyle. Güzellikle görev yapmalarını, yaptıkları işlerini severek canı gönülden ifa etmelerini onlara da bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, kazancımızı bol, bereketli, hayırlı helalinden eyle. Haramlardan, şüpheli şeylerden cümlemizi mahfuz eyle. Aldatmaktan, aldatılmaktan, kötülerle uğraşmaktan sana sığınıyoruz Allah'ım. Umduklarımıza nail, korktuklarımıza emin eyle. Bu güzel iş yerimizi sevdiklerimiz, ailemiz, özellikle çocuklarımız için hayırlara, güzelliklere, sevgilere, kardeşliklere vesile eyle. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Saygıdeğer misafirlerimizi izninizle kurdele kesme törenine davet ediyorum.
Açabildiğiniz kadar açın. Açabildiğiniz kadar açın.
Çok gelmesinler, yer yok.
Ha, tamam.
Göremeyiz.
Şöyle iyi mi? Şöyle yaparsak olur biraz daha. Olduğu kadar.
Şöyle önünüze diz çöksem olur mu? Vallahi hiç öyle de olmayacak.
Yok, duyulur zaten.
Bakıyoruz. Evet. Tamam, müsaadenizle.
Ya Allah, bismillah diyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim, Dadaland Eğlence Merkezi.